Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. 12-18 Mayıs haftası sizler için üretkenlik ve yeniden yapılanma enerjisi ön planda. Hedeflerinizi yeniden gözden geçirme, düzen kurma ve verimliliği arttırma isteğiniz bu hafta güçleniyor. Kariyer ve para, iş hayatında sorumluluklar artıyor ancak bu sizi yormak yerine motive edebilir. Özellikle hafta başında yapılacak planlı ve organize hamleler hafta ortasında itibaren ciddi sonuçlar verebilir. Takım çalışmaları içinde daha aktif rol üstlenebilirsiniz. Bu hafta uzun vadeli bir iş fırsatı ya da güven veren bir teklif gelebilir. Maddi anlamda ise kontrollü ilerlemek ileride rahat etmenizi sağlayacak. İlişkilerde daha yapıcı ve gerçekçi yaklaşıyorsunuz. Bu hafta partnerinizle geleceğe yönelik planlar yapabilir, ilişkide güven temelli adımlar atabilirsiniz. Duygularınızı doğrudan ifade etmeniz yanlış anlaşılmaları engelleyecek. Bekar oğlaklar için ise tanışmalar daha ciddi bir temelden ilerleyebilir. Öylesine flörtler değil, kalıcılığı olan bağlantılar ön planda. Sosyal çevrenizde sizi destekleyen insanlarla bir araya geliyorsunuz. Bu hafta dostlarınızı sorgulamak yerine var olan bağları güçlendirmek ön planda. İş odaklı çevrelerle etkileşim artabilir. Hafta sonu ise daha sakin ve dingin bir ortam arayışı söz konusu. Sevgili oğlaklar, bu hafta emek veren kazanır teması sizinle birlikte. Sabırlı ve planlı ilerleyin. Çabalarınızın karşılığını sandığınızdan daha hızlı gelebilir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıda düşüncelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın lütfen. Her hafta burcunuza özel yorumlarla burada olacağım. Görüşmek üzere.